Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz diyemeyeceğim. <laughs> Bu sefer öyle diyemeyeceğim. Hiç hoş gelmediniz biliyorum. Çünkü rezil bir maçı geride bıraktık. Rezil bir yönetimi izledik. Ahlak yoksunu hakemleri izledik. Bu kalem bugün çok düştü elimden. <laughs> Baktığımda gerçekten çok fazla tartışılır pozisyonun olduğu, işte yorumcuların ve ben dahil herkesin çok böyle arada kaldığı, birçok pozisyonun yaşandığı, futbol anlamında hiçbir şeyi konuşmayacağım. Yani şöyle şuraya not etmişim. 3 katı pas, sayısız pozisyon, 6 tane şut çekmişsin. Yan pas, geri pas, rezil bir oyun. Bunları şöyle bir buruşturalım. Şöyle bir atalım. Çünkü saçmalık, yani nereden başlayacağımı bilmiyorum. Onlar varken çok iyiydi. Onlardan bahsedeceğim size kim olduklarını. Vardı yoktu bırakın bu işleri diyenler vardı. İşte Galatasaray için, çünkü Galatasaray'dan girmem lazım konuya. Çünkü onlar kendi kendilerini çoktan müdahale ettiler bu konuya. 14-15 maç sonra bir mağlubiyetle beraber direkt Fenerbahçe'ye sallamaya başladılar. Özellikle onlarla gireceğim konuya. Ultra Aslan'la alakalı küçük bir sorun var. Önce onunla başlamak istiyorum. Şimdi Lale Orta biliyorsunuz MYK Başkanı oldu. Ve daha göreve gelmeden, yani daha koltuğuna oturmadan, odasına girmeden direkt sallamaya başlamıştınız. Neden? Çünkü Ali Koç'la yan yana görüntüsü vardı değil mi? Spor yorumculuğu yapmış. Eski bir Türk kadın hakemimiz kendisi. Lale Orta. Şimdi bunu oraya layık görmeyen Galatasaray taraftarına benim sorum şu. Özellikle Ultra Aslan grubuna. Serdar Tatlı, Yusuf Namoğlu, Sabri Çelik gibi MYK başkanlarını, daha doğrusu pardon Galatasaray temsilcilerini MYK'nın başında görmekten hiç rahatsız değildiniz. Lale Orta Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi miydi de zamanında bu kadar çok dillendirilmeye başladı ve her pozisyondan sonra, her şeyden sonra bir Lale Orta, Lale Orta'yı bir şekilde istemiyorlar. Amaç ne bir türlü anlamış değilim. Yani var yok bırakın bu işleri. Ultra Aslan. Gerçekten bırakın bu işleri. Yani siz bugün bir maç kaybetmiş olabilirsiniz Konya'da ama hala şu an şampiyonluğun bir numaralı favorisisiniz. Buradan da 3. devreden net olarak söylüyorum. Adım Furkan ve bu ligin şu an bir numaralı şampiyonluk favorisi Galatasaray. Hala da yani siz kendi kendinizi düşürüyorsunuz şu an.
Ki muhtemelen de puan kayıpları gelecektir. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin de başına gelebilir. O yüzden çok fazla bu tarzda açıklamalar hiç kimseye fayda göstermez. Bu bir. İkincisi, pozisyon pozisyon gideceğim ama hepsinden önce Jesus'a değinmem lazım. Gitmen lazım hocam. Çünkü artık bu iş komplekse döndü. Yani ilk yarıki bu adaletli forma dağıtan, oyunun öne çıkmasını sağlayan, hem sağ kenarında hem sağ içinde her şekilde adaletli davranan ve istikrarı, oynanan güzel oyunu tamamen buna bağladığımız bir Jorge Jesus vardı. Sonra yerine bambaşka bir Jorge Jesus geldi. Ligimize hakaret etmeye başladı. Hakaret ettiği konularda da %100 haklı bu arada. Masa başında kazanana. Yani 6-7 aydır Jesus bunu gördü. Siz yıllardır göremediniz. Ve şimdi de diyorsunuz ki elin Portekizlisi, yani bizim başkan dediydi yani elin Portekizlisi. Elin Portekizlisi dediğin adam senin bugün gerçekleri yüzüne vuran adam. Gerçekten terbiyesizsiniz. Şimdi devam edeceğim. Emre Mor, Zayt ve Arda Güler. Arda'nın bu maçta neden oynamadığı çok fazla tartışmam ben bu konuyu. Muhtemelen Beşiktaş derbisinde başlayacaktır. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Daha 2 hafta var ama net olarak söyleyebilirim. Arda Beşiktaş derbisinde Kadıköy'de ilk 11'de olacak arkadaşlar. Bahse varım yani. <laughs> İddiaya girerim. Emre Mor ve Zayt'sı oyuna almak için 1-0 geriye mi düşmek gerekiyordu? Çünkü Ersun Yanal yönetiminde bir Alanyaspor. Zaten Alanyaspor'la alakalı maçlar gerçekten sıkıntılı geçiyor. Özellikle son 5-6 yıldır. Onun haricinde Ersun Yanal'la yeni bir ivme yakalamaya çalışan bir Alanyaspor. Gerçekten çok tehlikeli bir deplasman, çok sıkıntılı bir oyun vardı sahada ve neden 1-0'dan sonra alma gereksinimi duydu? Yani ben Arda'yı bile bekliyordum. Yani baktım ki İbra bana kayıyor. Ben işte bu oyuncuları atayım sahaya da kaybedeceksek bu şekilde kaybedelim. En azından oynattı desin diye. Jesus artık gitmen lazım. Gerçekten artık gitmen lazım. Gerçekten artık elin Portekizlisi olarak görmeye başladım. Çünkü ben her hafta İrfan Can izlemek zorunda değilim. Yani Pedro yaşıyor muydu belli değil 2 hafta öncesine kadar. 2 maçtır oyunu alıyorsun. Saçma sapan şekilde bu maç 11'de başlatıyorsun. Yani elinde Rossi var. Rossi'yi koy Valencia'nın yanına. İşte 4-4-2'ye dön falan. Hiç bunlar yok. Yani ligin ilk yarısında vardı. Şu an neden yok bilmiyorum. Bilmiyorum yani niye konuşayım ki? Bu rezil oyunla şampiyonluğu rüyasında görür bu Fenerbahçe. Net söylüyorum. Yani bu akşam 1-0'dan gelip 3-1 maçı çevirmiş olmasının zerre kadar önemi yok. Bu Fenerbahçe şampiyonluğu rüyasında görür. Bu kompleksli hocayla beraber bu bakıyorum şimdi kaç saattir açıklama bekliyorum. Yönetimden şu ana kadar bir ses yok. Umarım bir şey olur.
Furkan'ın sarı kart görmediği pozisyon hakkında bakıyorum şimdi. Güreşte bu 2 puan çok net sarı kart demiş. Bir tane Kabzımal var ya televizyonda. Hakem eskisi. Kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Devre arasında, maçın devre arasında bir canlı yayının ortasında, yani devletin televizyon kanalında canlı yayının ortasında bir kulübün yaptığı açıklamanın akabininde siz ağlama diyebiliyor. Ya sen kimsin ya? Ya adam mısın sen ya? Sen adam mısın ya? Keşke bu video senin şöyle bir gözüne çarpsa, şöyle bir YouTube'da gezinirken şöyle bir anda ya bu kardeş ne konuşuyor işte, ya abonesi de yok, bir şey de yok ama işte bu çocuk ne konuşuyor kendi kendine falan diye şöyle bir girip baksan da bu dediklerimi duysan. Adam mısın sen ya? Karaktersiz. Onun haricinde İrfan Can, Pedro, Oosterwolde'ye 6,5 milyon euro verdiniz ya. Ya yazıklar olsun ya. Gerçekten yazıklar olsun. Topa vurmaya mecali yok. Sevilla maçında iyi oynuyor, iyi oynadı diyenlere de yazıklar olsun. Onlar da kötü oynayacağı maçların PR'ını yapıyorlar muhtemelen. Gerçekten yazıklar olsun. Rezilsiniz. Aziz Yıldırım'ın paralı köpekler dedikleri var ya, o sizsiniz işte. Kim olduğunu çok iyi biliyorsun. Kapatma, daha devam edeceğim. Onun haricinde pozisyonlara değinmem lazım biraz da. Rossi'nin golü offside. Nereden offside? Alanyaspor, Corendon Alanyaspor'un Kırbıyık Stadyumu galiba değil mi? Yanlış telaffuz etmiyorum herhalde. Yanlışım varsa da kusuruma bakmayın. Bir tane kamera var galiba. Ama eğer bir tane bile kamera varsa onu da Fenerbahçe'nin atak yapacağı tarafa koymanız lazım. Alanya zaten 40 yılın başı geliyor. Bir offside pozisyonu var. Offside mı değil mi belli değil. Eğer Rossi'nin golü offside'sa Alanya'nın golü de offside bu akşam. Net olarak söylüyorum. Baktım açıdan, hangi açıdan bakayım ki bir tane açı var zaten. Rezil herifler ya. Ya karaktersizsiniz siz ya. Siz Aziz Yıldırım'ın paralı köpekler dedikleri tam olarak sizsiniz. 30 dakika, pardon 30. dakika aynen. Valencia çekiliyor. Kart yok. Furkan, evet, Furkan'ın pozisyonu, Adaşım'ın pozisyonu çekiliyor. Kart yok. Osayi'nin kırmızı pozisyonuna daha gelmeyin. Oraya daha değil yani. Burada her şey gayet eşit şartlı. Fenerbahçe geliyor. İşte Alanya 1-0 önde. Kapanan bir takım. Güzel de kapandılar bu akşam bu arada. Yani Alanya'nın bu Ersun Yanal dönemiyle beraber, yeni başlayan dönemle beraber bu net kapanan, işte alan savunmasını çok güzel yapan, parselizasyonu çok güzel becerebilen bir takım görüntüsü benim çok hoşuma gitti. Alanya'yı bu bakımdan tebrik ediyorum. Onun haricinde adalete Çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Yani adalet kavramıyla alakalı çok fazla kendimi yormak istemiyorum. Sizi de yormak istemiyorum. Adaletin olmadığı çok açık. Ama adaletin olmadığı yer sadece MHK veya federasyon değil. Yani bu Süper Lig kulüplerinin içinde olduğu ortam değil. Yani Fenerbahçe kulübünün içinde de adalet yok. Yani sen bugün Arda'yı almıyorsan eğer bana göre kompleksinden almıyorsun. Sivas maçında aldı, pardon Sivas diyorum. Sevilla maçında da aldıysan eğer yani ihale bana kalmasın diye almadın zaten. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Bugün Fenerbahçe kulübünün içerisinde adaletsizlik olmasa Arda 11'de başlamış olurdu. Sonuç maçın yıldızı. Niye almıyorsun? Sevilla maçında da zaten sırf bu yüzden aldın. İhale bana kalmasın diye. Bu yüzden gitmen lazım artık. Onun haricinde VAR kayıtları açıklansın diyenler de var. Galatasaray maçıyla alakalı özellikle Muslera'nın pozisyonu ve bu maçta Osayi'nin kırmızı kart pozisyonu. Ayrıyeten de Galatasaray maçındaki o bileğe basma pozisyonu. Hatırlayın bu seneki Galatasaray Hatay maçını, Nef Arena'da oynanan maçı. Aynı pozisyon Kerem'in de vardı öyle bir pozisyonu. O yorumların altına bakıyorum ki hiç Galatasaray taraftarının o fotoğrafın altına bir yorum yapmadığını görüyorum. Gerçekten karaktersizsiniz ya. Rezil herifler ya. Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Şimdi gerekirse her maçı açıklayın diyenler de olacak aranızda ama onlar da şunu diyorlar. Her maçı nasıl açıklayalım? Bu işin içinden çıkıyor. Adam gibi yönetin o zaman kardeşim. Gönderin. Yani bir tane VAR hakeminin hayatını bitirdiniz. Özgüç Türkalp'ti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Var mı onu hatırlayanınız aranızda? Unutuldu gitti. O zaman Mete Kalkavan da gidecek. Yasin Kol da gidecek. İşte Ali Maçalan da gidecek. Adamın soyadını unuttum ya. Böyle bir rezillik olabilir mi? Ya bunlar Türkiye futbolunu yönlendiriyorlar, anladın mı? Bunlar Türkiye'de maç yönetiyorlar, karar alıyorlar ve bu birilerine etki ediyor. Bizim gibi milyonları da böyle boş yere geriyor. O yüzden dediğim gibi bu akşam kazanmış olması Fenerbahçe'nin hiçbir şey ifade etmiyor. Fenerbahçe bu oyunla şampiyonluğu rüyasında görür. O penaltılar olmadan önce de, o kırmızıdan önce de ilk gol çok erken geldi ama maçın ilk 20. dakikasından itibaren çok da fazla bir oyun oynamadı yani Fenerbahçe. Bu bakımdan iyi bir şey söyleyemeyeceğim. Onun haricinde kısır rezil bir maçtı. Söyleyeceklerimiz de bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.